Şampiyon Çayırova Belediyesi. Balıkesir Kurtdereli Spor Salonu'nda gerçekleşen Erkekler Bölgesel Ligi final müsabakası sona erdi. Final gruplarında üçte üç yaparak namağlup lider çıkan Çayırova Belediyesi ve Kapaklı Belediyesi şampiyonluk maçında karşılaştı. Büyük heyecana sahne olan mücadeleyi Çayırova Belediyesi yetmiş altı altmış üçlük skorla kazanarak Türkiye Bölgesel Basketbol Ligi şampiyonasına adını yazdırdı.
Biz takımımızı yaklaşık yedi ay önce kurduk ve kurar kurmaz yap-, e, girdiğimiz ilk, e, ligde bir üst lige çıktık ve bugün de yine, e, yeni bir başarı elde ettik. Erkekler Bölgesel Basketbol Ligi'nde şampiyon olduk ve
Söylemiştim. Biz şampiyon olacağız demiştim ve şampiyon olduk. Takım arkadaşlarımla hep beraber ellerine sağlık herkesin. Biz destek herkese teşekkürler.
Ee, bize destek veren taraftarlarımıza, belediye başkanımıza, belediyedeki bütün insanlara ve bizim arkada, arkamızda olan staffımıza çok teşekkür ediyoruz ve bu şampiyonluğu bütün Çayırova halkına armağan ediyoruz.